Evet arkadaşlar, şimdi Öykü'nün videosu için çekime başladım. Şu an anneannesinde ve teyzesindeyiz. Öykü gözlerini kapattı çünkü teyzesinin Öykü'ye bir sürprizi varmış. Hazır mısın Öykü?
Evet. Hazırım.
1, 2, 3.
Bir. Aç.
<laughs>
Yavaş.
Bu labubu, bir dakika bir şey diyeceğim.
Aç bakalım. Ne çıkacak?
İkinci mi? İkinci labubunu mu aldı teyzen?
Evet.
Bakalım ne renk çıkacak, çok merak ediyorum. İlki maviydi biliyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Şimdi ikinci labubu.
Bantımı açamıyorum.
Teyzen yardım etsin. İkinci labubu bakalım ne renk çıkacak. Ne renk çıksın?
Ben pembe çıkmasını istiyorum. Özellikle siyahın da çıkmasını istiyorum. Ejderli seri.
Özel seri. Bakalım ne renk çıkacak. Ne hissediyorsun?
Ben yani bir şeyler hissediyorum.
<laughs> Hadi bakalım, heyecanlıyım, hangi renk çıkacak?
Teyze ki yardım et.
Paketini güzel açın, yırtmayın.
Makasla kessene teyze.
Yapayım.
Gözünü kapat. Gözünü kapat.
İstediğim çıktı.
<laughs> Sakin ol.
İstediğim çıktı.
<laughs> Bakayım, göster. Evet, çok güzel.
Şeyi çıktı. Aa, Şeyi çıktı. Öykü.
Ah, aa, bu da çıktı, bu da.
He, halkası takarız halkası. Evet, o da çıktı.
Bu da çıktı. Ay, istediğim şey çıktı.
Evet.
Gözleri dondu öyle mi?
Mutlu musun?
Evet, çok mutluyum.
Evet. Görüşürüz. Kapatıyorum bir.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz sevdiklerim.